Oo. Arkadaşlar e, merhaba. Dışarı çıktım. E, bir video çekeyim diye bahçeden ama nefesim kesildi resmen. Bayağı fırtına var burada. Şeye bakar mısınız şu verandanın üstündeki ondülinlere? Onlar dahi hep uçuşmuş, yerlere düşmüş. Şu anda burada acayip perişanlık var. Bahçeye de girilmiyor zaten. Bahçeler çamur içerisinde komple. Şöyle göstereyim buraları. Çok fazla derinlere inemem. Ee, hep yeşillik. Şunlar var ya, e, şu bahçe çamur falan olmasa girip ben burayı komple bir temizlerdim, pırıl pırıl hale getirirdim bu hafta sonu ama maalesef girilmiyor. Bu üzüm mü değil. Ha, bu üzüm bu geçen bu sene sadece tek bir adet e, salkım verdi. Bunlar Trabzon kokulu üzümü. Şurada da var gene. Bir tane de orada. Şunu çok fazla çoğaltmak istiyoruz ama bir türlü randıman alamadık ondan. Bizim için e, en kıymetli üzüm o zaten. E, nergislerimiz, yani şu bahçede bayağı şeyler var. E, çok iş var burada şu anda. Böyle bakınca çok fazla iş var. Bakın e, en çok sevdiğim, benim favorim e, Acem halısı. Şuraya bakar mısınız? Her zaman yemyeşil. Kış, kışın ortasındayız şu anda. Şubat ayına girdik mi, giriyor muyuz bilmiyorum. Her taraf, belki de bugün bir Şubat'tır. Tam bilmiyorum günleri burada ama. Ee, bir Şubat olmasına rağmen bakın e, yemyeşil. Bu biraz böyle Mart'a doğru. Şuralar var ya mosmor oluyor. O kadar güzel oluyor ki çiçek de açıyorlar ya yaza doğru. Ee, şurada da kediciklerimiz bakın kaçıyor. Biraz yabanileşti. Yazın geliyordu bunlar da. Mama aldık onlara. Şurada da var. Ee, buradaki yiyen beni görünce kaçtı. Ye yavrum ye. Ee, paketi komple o iç kısma devireceğim. Dışarıda olunca çünkü şey yapar. Ee, hamur gibi olur. Yağmur falan götürür onu. O yüzden e, giderken iç kısma dökeceğim. Biz olmasak da yiyebildikleri kadar yesinler hiç olmazsa. Şu da benim e, yapmış olduğum çiçeklikti. Şöyle bakın, yandan da göstereyim. E, bunu şeyle yapmıştım. Ytong tuğlayla yapmıştım. Çok da e, beğenerek, yani kendi yapmış olduğum tasarım. E, bunun içine de gene acem halılarını koydum. Acem halısını ben bulduğum yere dikiyorum. Acem halıları böyle e, gene şu kapının önünde mosmor oluyor hep çiçekler. Acem halısını ben altı yedi renk aslında yapmıştım. Ama e, tutmadı birçoğu, yani Güzel bir şekilde ilerledi ama bir süre sonra yok oldu gittiler. Burada benim e, iç bahçede de olan zakkum ağaçlarım vardı. Şu ve şuradaki e, büyük olan iki tanesi. Bunlar zaten e, seradan alıp yetiştirdiğim ve sürgün, bayağı da sürgünler vermişler. Bakar mısınız şuraya? Yetiştirdiğim ürünlerde seradan alıp yetiştirdiğim. Şu, şunlar, e, şuralarda da bakın bayağı var. Onlar da şeyler, e, çelikleme ile elde ettiğim ürünler. İç bahçede aslında bunları saklıyordum da e, uğursuzluk getirdiğini falan bir şeyler söylediler komşular. Çok itibar etmedim ama hanım, eşim e, ısrarla sökmemi istedi. Söküp komple yok etmek de işime gelmedi açıkçası. O nedenle söküp bu dış bahçeye koydum onları. E, en azından e, yazın şurası o çiçekleri açtığı zaman güzel bir görüntü olacaktır. Ee, burada şurası benim arkadaşım Hakan'ımın evi. Gönlümüz pek el vermiyor ama ısrarla satacak burayı. İstanbul'da ev alması gerekiyor kendine. Ee, şöyle numarası görünürse bir bakalım. Bazen açılıyor, bazen kapanıyor. Ee, ilgilenen arkadaşlar, bizlerle komşu olmak isteyen arkadaşlar varsa e, iletişime geçebilirler Hakan Hanım'la. Hakan Hanım çünkü e, evi gayet güzel. Pırıl pırıl bir ev. Şöyle bahçesi de var. Arkaya doğru bir bahçesi var. Verandası falan çok güzel, kullanışlı. Şöyle, burası da benim babaannemin evi. Babaannemin de bahçesinde, verandasında şeyler, kasımpatları dolu. Oh. Arkadaşlar yerler çamur olduğu için ee, şey çok iyi dolaşılmıyor. Çizmelerle dolaşıyoruz. Şey, ee, belediye sürekli tribünlere mi oynuyor? Ne yapıyor? Asfalt döktük, yol yaptık, bilmem ne yaptık. Sürekli yazıyor bir şeyler, e, sosyal medyada paylaşıyor ama bize yansıyan en ufak bir şey yok. Burası da en merkezi yerlerden biri hemen hemen. Ama en ufak bir e, asfaltlama falan hiçbir şey görmüyoruz burada. Ay, şey, ayva ağacımı e, Aysel abla çok rahatsız oluyordu diye bayağı kestim. Akşam da gittik yanına görüş konuşmaya. E, ziyarete gittik Aysel ablayı. Ne kadar çok kesmişsin, küçültmüşsün. Dedim günah boynuna, senin yüzünden küçülttüm onu. Ben e, ağacı budarken bile içim sızlıyor zaten. Senin yüzünden küçültmek zorunda kaldım onu. Çok aşırı küçülttün dedi. Yapacak bir şey yok.
Ee, bahçeme dış taraftan bakışım bu. Ee, şu çamlar, palmiye falan oldukça güzel görünüyor. Şöyle bakın palmiyemin güzelliğine maşallah. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Şurada şu çamların altında oturmak dört taneydi. Ee, bir tanesi geçen yağmurlarda falan e, demek ki çok fazla tutunmamış ama boyu bayağı vardı. Onun öbürleri gibiydi yani. dört beş metre civarında <coughs> yatmıştı. Kaldırdık, toparladık ama kök oynadığı için kurudu. Attık onu mecburen. Onların altında oturmak var ya o kadar güzel ki bu sene inşallah sergi alıp e, şey yani böyle bez gibi, halı gibi bir şey. Onların dibinde çam ormanında oturuyor gibi oturmak istiyorum inşallah. Bunları da şu e, ağaçlarıma bakın şöyle nazarlıklar yaptım. E, altını beyaza boyadım. Bir de böyle nazarlıklar yaptım. Karşıdaki Hakan'ım var ya benim. E, komşu, evin sahibi. O biraz çakır gözlü. Nazarı değer korkusuyla oraya nazarlıklar yaptım. Arkadaşlar ee, çok fazla kişi yok buralarda. Yani evlerin önüne bakınca demek ki herkes şey yapmış, içeriye çekilmiş. Evlerin önüne bakınca arabalar var. Herkesin arabaları var ama ee, dışarılarda kimse yok çünkü hava bayağı soğuk. Oh, ben de içeri gireceğim zaten. Sobamız yanıyor. Eyvah, çiçekliğim vardı. Bakar mısınız? Çiçek vazom düşmüş, kırılmış o da. Hava açık gibi görünüyor ama e, kara bulutlar görüyor musunuz? Bayağı kara bulutlar var. Bayağı bir yağmur gelecek gibi. Bugün e, ikindi gibi kararmadan hava gideriz. E, çok fazla beklemeyiz. Bir de oğlum geldi. Oğlum, ben çocuklar biliyorsunuzdur, pek gelmiyor buraya. Pek sevmiyorlar burayı. Ee, şimdi oğlum geldi bizimle. Şeyden dolayı o da ehliyet aldı iki hafta önce. Geçen haftaydı hatta belki de. Evet, geçen hafta. Ehliyet aldı oğlum. Ee, söz verdim gidişte ve dönüşte komple sen kullanacaksın diye. Ee, ilk uzun yolunu, daha doğrusu ilk şeyi, e, şehirler arası İstanbul'dan Te- Tekirdağ'a geldi. E, uzun yolunu yapmış oldu böylece. Gayet güzel maşallah oğlum. E, ehliyetini de ilk yazılı ve ilk direksiyon sınavlarında aldı. E, çok güzel kullanıyor maşallah. Beğendim yani. O yüzden e, güvenerek artık verebilirim oğluma. Sırf onun için geldi. Araba süreceğim hevesiyle geldi buraya.
Allah bütün yavrularımıza hayırlı ömürler versin inşallah. Arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu yavrucuklara bakar mısınız? Çok üzülüyorum bunlara ama bunları eve alamazsın. E, sokak kedisi çünkü. E, tuvalet alışkanlıkları yok. Bir yerlere bir şey yaptım da ben e, iş yerimde biraz almıştım önceki senelerde. Koymuştum içeriye ama tuvalet alışkanlığı olmadığı için rastgele yerleri tuvalet belirlemişler. E, bütün iş yerinde yani girilmiyordu açıkçası. Günlerce e, deterjanlarla temizledik. Ondan sonra parfümler sıktık ki kapatsın. Kapanmıyor da kokuları. Aşırı derecede kötü kokuyor. O yüzden e, elimizden geldiğince işte buralarda böyle mamalar falan alıp koyuyoruz buralara. Bir de ha, şurada kedi yuvası da var bunlar için. Kedi evi de yaptım. Ama orası orayı pek kullanmıyorlar. Nedendir bilmem. Gayet de güzel, korunaklı bir kedi evi burası. İçinde hatta yatağına kadar her şeyleri de var. Ama orada durmuyorlar pek. Verandada bize eşlik ediyorlar çoğunlukla. Yazın zaten yemek yerken hep yanımızdalar. Durumlar böyle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.